sıfır bir. Bir Zamanlar Adana'da. Bir Nuri Bilge Ceylan başyapıtı değil. Bir Kadri Beran Taşkın dizisi.
Kimmiş la bu arkadaş?
Kendisi Quentin Tarantino'nun Adana şubesi. İkisi de her karakter bir gün ölümü tadacaktır mottosuyla görsel sanatlara gönül vermiş yönetmenler. Her bölümü beş altı milyon izlenen bu internet dizisi Türkiye'nin Teksas'ı Adana gettolarındaki Hürriyet Mahallesi'nde geçiyor. Bir grup gencin çeteleşmesi ve diğer çetelerle savaşmasını anlatıyor. Uyuşturucu, hırgızlık, kadın ticareti, kaçak bahis, silah, beyzbol sopası, döner bıçağı, hatta bir şiddet aracı olarak Adana Dürüm dizinin demirbaşlarında. Bu düşük bütçeli, bol yürekli yapım az daha para bulsa Netflix'i kapısında köpek yapar. İddialı mı oldu? Aman o zaman dans. Adana sıfır birin yanında Kurtlar Vadisi Kuzuların Sessizliği, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz Bridget Jones'un Günlüğü, Breaking Bad'le Narkoz, Susam Sokağı gibi kalır.
İbo Show değil mi? Yok, Mahmut Tuncer Show abi.
Adilik değil, abilik seven bu adamlar yetmiş kiloysa altmış dokuzu yürek.
Bu mahalle bizim. Bundan sonra kimse dostunu satmayacak. Kimse birbirine saygısızlık yapmayacak.
Diziyle ilgili pek çok şeyi seviyoruz. Bir kere Adanalı'nın böyle bir şey olduğunu sanıyorduk.
Engin gelirsem oraya kafanı kırmaya. Merak ediyorum sonra nereye kaçacaksın acaba?
Meğerse böyle bir şeymiş.
Şehrinde doğduysan biraz erken büyüyeceksin. Masallar için inan geç kalacak hayallerin. İkinci el umutlarla oyunlarını süsleyip çocukluğunu kalbinde en derine gömeceksin.
Dizinin müziklerini övmek için ayrı bir stolk videosu yapmamız gerekecek. Lafı uzatmadan Esat Bargun Reis'e selamlarımızı çakıyor, pisti ona bırakıyoruz. Biz bol konuşmalı, lafı gediğine oturtmalı, hayatı sorgulatmalı ölüm sahnelerine alışkınız. Canım Adana'mda öyle mi? Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Sen bana posta mı koyuyorsun lan? Lan mı? Senin... Abi!
Dizinin sevdiğimiz bir tarafı da her bölümde on beş mekan gezmeleri. Bu kadar düşük bütçeyle sokaklar, parklar, evler, kıraathaneler, hapishaneler, hastaneler, karış karış Adana'yı geziyorlar. Nice paralar dökülen diziler dekorla sahtelikten yıkılırken Adana'nın gerçek estetiğine güvenen ekibi övüyoruz. Sanat ekibi, arka plandaki Yılmaz Güneyler filan gönüllerden kaçmıyor rahat olun. Gerçi doğal ortamında şöyle bir dekor varken sanat ekibine de çok iş kalmıyordur.
Tamam baba. Allah kazamızı mübarek eylesin. Yalnıza bir tane kardeşimi vereyim. Aslan gibi çocuktur. Adana'yı da iyi biliyor ha. Harun.
Dizinin en büyük gücü olan gerçekçilikte oyuncu olduklarına şaşırdığımız kast kadar bu doğal ortamın da etkisi büyük. Yanar dönerli mondiyal motosikletler, bici biciler, güvercinler, torbacılar, Adana sokak modası, horoz dövüşleri ve itinayla örneklenen Adana dili ve edebiyatı. Hatta dizi o kadar gerçekçi ki seti gençler mevzu mu var diye polis basmış. Mahalleli oyuncuların ellerindeki silahları gerçek sanınca duyar kasıp polisi aramış.
Vatandaş ihbar etti. Polis eli silahlı şüpheliler için iki katlı binaya baskın yaptı. Yaşanan çatışma bir dizi çekiminin sahnesiydi.
Gerçekçilik tamam ama dünya standartlarında bir dizi olmanın ön koşulu ne? Cüce bir oyuncu. sıfır bir yine yüzümüzü yere eğdirmedi.
Elli, yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli. Bu ne lan? Bu para mı lan?
Başroldeki abimiz Savaş. ODTÜ matematik öğrencisi gibi dursa da zamanla sevdik. Ama Cio emmimizi gördüğümüz an dedik ki aga bizim Adana iki olsun.
Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan?
Adana'da her iki kişiden birinin saçları Cio modelindeymiş. Çok şey yapmayın, aslında güzel model. Tabii sahibi böyle olunca. Zaten dizinin senaryosunda sıkıntılar olduğu sahne geçişlerinin yavanlığı ilk dikkati çekenlerden.
Seni pis ederim ha!
Ne oldu? Kötü bir şey diyemeyecek miyiz? Senaryoda gece planları ve iç mekan ışıklarında seste sorunlar var. Hadi buyurun.
Seni pis ederim ha!
Bak Cio, adamı delirtmeyin oğlum.
Kardeş kusura bakma, arkadaş biraz gergin. İşine bak baba, yoluna bak, kurban olayım.
Ha şöyle. Tamam ya, hadi iyi bir şey diyeyim de arayı düzeltelim. Gizli senarist Özgür dayının tiradlarını güzel yazıyor.
Allah'ını severim senin.
Gerçi tirat deyince aklımıza gelen dayı belli.
Herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez.
Ama artık Özgür de bizim bir dayımız sayılır.
Madem ki böyle bu düzen, gücü olanlar kuruyorsa güçsüzlerin üzerinde düzeni, ağlıyorsa bir ana doyamadan evladına, çoktan geçmiştir zalimin elinden gücü almanın vakti.
Mahallede uyuşturucu ve kadın satışı yapılmasına izin vermeyen gençler diğer bütün suçları maşallah layığıyla yerine getiriyorlar. Bir sezon boyunca mahalleye baskın yapmayan Rıza Baba ve ekibi ikinci sezon şöyle yalandan bir baskınla gönüllerimize su serpti.
Aç kapıyı polis.
Bu dizi içerdiği küfür ve şiddet ögeleri dolayısıyla gençleri kötü etkilediğine dair eleştiriler alıyor.
Ne bu şaka mı abi?
Şimdi Pikachu izleyip camdan atlayan çocukların olduğu bir ülkede haksız da sayılmazlar. Ama o çocukların diziyi izleyip horoin kullanırsan cami tuvaletinde ölü bulunursun. Eline silah alıyorsan ölmeyi ve hapse girmeyi de göze alırsın. Daha da kötüsü arkadaşlarının ölümünü izlemeye mecbur kalırsın gibi mesajları da alması gerekiyor.
Bilmediğim şey yok ya. Amigo. Kafayı var ya kıracağım ya.
Kadınların da kullanılan dil gereği diziyi izlerken rahatsız olduğuna dair epey yorum var. Hemen belirtelim, bu videonun metin yazarı da bir kadın ve gerçek bir sıfır bir fanı. Sokağın gerçek yüzünü anlatan bir dizide lanet olsun adamım, cehennemin dibine kadar yolum var gibi küfürler duyamayız. Eleştireceksek diziyi gerçekleri yansıttığı için değil, gerçekleri maalesef böyle oldukları için eleştirmeliyiz. sıfır bir arkasına dev markaların logosunu, büyük medya platformlarının desteğini ve magazinel oyuncuları almadan da güzel işler, daha da önemlisi sahici işler yapılabileceğinin göstergesi. Yolunuz açık, sinema filmi için bütçeniz bol olsun. Allah'ınızı severiz sizin.